Ve sizlere de diyor ki vatanı, atalarınızı, onları eğer bir gün görmek istersen damarlarındaki asil kana bak diyor. Başka bir yere bakmana gerek yok. Şimdi o asil kanı dışarıya çıkarma zamanı. Ben okul müdürlerimizin ikisini de buraya istiyorum. Çünkü başkomutan onlar. Onlar size komut verecek. Siz de ne mutlu Türk'üm diyene diyeceksiniz. Milli mücadele çok zor şartlarda yaşandı. Kısa bir resim sergimiz ve o dönemi anlatan gravürlerimiz var. Bunları sadece lafla değil ancak okuyarak elde edebiliriz arkadaşlar. Okumadan hiçbir yere varamayız. Okuyan daima kazanandır. Bunu unutmayın. Vatanı öğrenmek istiyorsan, tarihini öğrenmek istiyorsan, iki nesil önceki dedenin hangi cephede kaldığını bilmek istiyorsan sadece kitap oku. Dersine iyi çalış, gelecek senin ve başarılı olan gençlerindir. Buyurun hocam.
Evet çocuklar, zaten Atatürk anımızda da her zaman var, ne mutlu Türk'üm diyerek. Hep beraber güzel bir şekilde yazarımızın dile getirdiği gibi şehitlerimizin anısına bugüne kadar Türk milletinin, kurulan tüm Türk devletlerinin varlığına kendini adamış insanların anısına bir defa güzel bir şekilde dile getirelim. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Aferin, bravo.
Seminerimiz sona erdi.
Bu arada geçen sene çocuklar birazdan resim sergisine bakacaksınız.
resim sergisi
Geçen sene gezimize gelenler anlatılanları birazcık daha iyi anlayabilmiştir ki anlatılan tüm cepheleri gördüler. Savaşın yaşandığı yerleri, çatışmaların yaşandığı yerleri gördüler. Daha farklı hikayeler öğrendiler. Her birinde apayrı hikayeler var. Bunları anlatmakla bitmez, zamana yetmez. Şimdi sizler o dönemde neler yaşanmış resimlerle anlamaya çalışırsınız. Önce ana sınıflarını alalım.
Evet, bir U yapsınlar hocam. Şöyle. Bakan U'dan geri dönsün daha güzel.